1875.
Söylesene bana, ben ne zaman tahminim derim.
Aslında asla. Zaman makinemizi tamir edip geleceğe dönmeli ve Brick'le Savannah'ın fıstıkları kurtarmasını engellemeliyiz.
Bence daha çok iplik lazım.
Gördün mü, kulağa çok havalı geliyor. 150 yıl ileride olan bir arabanın parçalarını nasıl bulacağız peki biz?
150 yıl ileride diye bir laf mı duydum az önce?
Aa, merhaba Şerif Murphy değil mi? Aa, komik Murphy'nin kanunu gibi.
Ben bir Murphy'yim ve kanun da benim zaten.
Tahminim öylesin. Duydun mu? Tahminim dedim. Tahminim öylesin.
Ay, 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 ay.
Vay canına, şuna bak. İyi ki pazar değil.
Yeni kıyafetler ha? Bu Philip buralardaki en iyi terzidir. Tabii ki tek terzi. Neyse, gelecekten geliyorsanız tahminim sizler zaman yolcususunuz.
Onlardan Öyle mi?
burada çok fazla var. Evet, ahırda takılıyorlar. Buralardaki en iyi bar da orasıdır. Çünkü tek bar. Caddenin aşağısında bu cadde işte, yani tek cadde zaten.
Zaman yolcuları varsa onlar da aradığımız parçalar olabilir.
Soğuk sıkım meyve suları var mıdır acaba?
1870'teyiz.
Ne? Sence meyve suyu yeni mi? Geçmişte de vardı.
Burada sıkıştığımızı anladığımız zaman.
Bize de aynı şekilde oldu.
Bekle, hepiniz burada sıkışmış zaman yolcuları mısınız yani?
İnansan iyi olur.
Gerçekten buralı olan tanıdığım tek insan Şerif Murphy. Tek tanıdığım.
Şerif Murphy işte. O bir Murphy, o kanun. O yani bilirsiniz işte.
Orijinal Murphy yasası.
Gerçek bir sonuç hırsızısın, biliyor musun?
O adam Milo'nun büyük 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 babası.
Bu yüzden burası zamanda yolculuk Bermuda üçgeni gibi. Yani hepiniz bizim gibi yolda kaldınız ha? Zaman makinelerinize ne oldu peki? Vay canına, bunlar çok çekici aletler. Nasıl oluyor da bize hep eski molozlar düşüyor?
Çünkü bize yeni araba verdikleri son seferde dünyanın ikinci ayını mahvettik. Bunlardan birini çalıştıramaz mısınız acaba, ne dersiniz?
Şahsen ben benzin aramayı bıraktım. Şahsen ben burayı sevdim.
Aa, evet ben de. Bizim aletin de pilleri bitmişti.
Mazot diyecektin.
Benimki zencefilli kahveyle.
Zaman makinen zencefilli kahveyle mi çalışıyor yani he?
Sadece o değil, bütün tatil lezzetleriyle çalışırdı.
Ah, ne yapacağız? Bu insanlar gibi burada sıkışıp kalacağız. Saman çiğneyip tahminim diyerek. Evet. Bu iyi geldi.
Tahminim.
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 Evet.
Ama dönmezsek gelecek o bitkilerle mahvolacak.
Bence Brick ve Savannah'ın da bizim gibi başarısız olma ihtimali var sanırım.
Evet ama bu olmayacak.
Boş ver, hayır.
Hayır.
Burada kaldıkça fıstık hakimiyetinde bir geleceğe daha da yaklaşmış oluyoruz.
Bu makinelerden çalışan bir marş anahtarı bulabilir ve tamir edebiliriz belki.
Harika fikir. Hadi itelim. Yardım et bana.
Hey, durun da zaman makinesini hurdalığa almanıza yardım edeyim.
Aa, neden? Sağ ol. Hayır, hayır. Hayır, yardım etme. Murphy yasası.
Hey, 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 hey. Yeterince hızlı koşarlarsa eski bakımsız şanzımanımız iterek çalışacak. Debriyajı ateşlersek araba çalışabilir. Bence çalışır.
Ah, haklısın.
Evet, ateşle.
Evet.
Evet. Neden durdu?
Madem ki öleceğiz o zaman bir sıkıntımı dile getireceğim.
Evet, evet.
İyi yolculuklar. Ha, torunumun torununun torununa da selam söyleyin bu arada.